İple yüz gerdirme. İple yüz gerdirme yöntemi estetik cerrahi tarafından da kabul görmüş bir uygulamadır ve iğne sayesinde iplerin cilt altına yerleştirilmesine denir. Bu işlem uygulanması ile birlikte hızlıca etkisini göstermektedir. Bu işlemde uygulanan ipler özel olarak üretilmektedir ve insan dokusu ile uyum içerisindedir. Erkek veya kadın fark etmeksizin herkeste uygulanabilen iple yüz gerdirme, diğer estetik işlemlerinden farklı olarak cerrahi müdahaleye gerek kalmadan yapılması ile tercih edilir. İple yüz gençleştirme uygulaması olarak da bilinen bu işlem, sonuç olarak da kişileri tatmin edecek düzeydedir. Yüzde yer alan sarmalara çözüm olma gibi bir özelliği bulunan bu işlem, yüz ovali gözle görülür bir görünüm kazanabilmektedir. Bu işlem ile çene kontrolünü daha belirgin bir hale getirebileceğiniz gibi yanaklarınızı daha dolgun hale getirebilirsiniz. Ayrıca kaşlarınızı bu işle yukarı kaldırarak çok daha etkileyici bir görünüme sahip olabilirsiniz. İple yüz gerdirme işlemlerinde kullanılan ipler, estetik dışındaki operasyonlarda da kullanılmaktadır. Cerrahların kullandığı dikiş ipleri de bu ipler ile büyük benzerlik gösterir. Bu iplerin bir bölümü cildin yenilenmesinde büyük faktör oynarken bir kısmı da cildi yukarı asmaya yarar. Lokal anestezi ile yapılabilen bu işlem poliklinik ortamında bile yapılabilmektedir. Tabi bunu yapmadan önce steril ortam sağlanmalıdır. İple yüz gerdirme sonrasında kişinin yüzündeki şişlikler ve morluklar oluşabilmektedir. Bunlar kişinin normal hayatına dönmesi için engel bir durum değildir. Zamanla yüz kendini toparlayacak, şişlikler ve morluklar sona erecektir. Türkiye'nin önde gelen sağlık kuruluşlarından biri olan F B M Estetik Tıp Merkezi gibi profesyonel hizmet veren yerlerde bu tür işlemleri yaptırmanız lehinize olacaktır. Doğru doktor ve sağlık merkezini seçmeniz sizin istediğiniz sonuca ulaşmanızda büyük rol oynar.